Merhaba sevgili izleyicilerim. A yüz bir otuz bir Ekim iki bin yirmi dört kataloğundan gıda ürünlerini ve temizlik malzemelerini hep birlikte inceleyelim. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir bir kilogram yüz yirmi dokuz lira. Erpiliç dondurulmuş piliç baget seksen dokuz lira. beş litrelik sırma ayçiçek yağı iki yüz altmış beş lira. Lezine olgunlaştırılmış klasik inek peyniri altı yüz gram yüz seksen dokuz lira. iki yüz elli gramlık Kuşadası tulum peyniri seksen beş lira. Ekici tel peynir iki yüz gram altmış dokuz lira. Maret dondurulmuş soslu dana döneri üç yüz gram yüz yirmi beş lira. Metin reçel çeşitleri bir kilogramlık kavanozlar, ayva, portakal ve gül seçenekleri mevcut altmış beş lira. Sırma maden suyu iki yüz mililitrelik altı şişe kırk iki lira. A B C yumuşatıcı beş litrelik doksan dokuz lira. A B C çamaşır suyu dört litrelik altmış beş lira. Altın Kılıç kefirim çilekli kefir bir litre kırk dokuz lira. Nestle Nesquik kakaolu tahıl gevreği yedi yüz gramlık iki paket yüz on dokuz lira. Yayla chia tohumu iki yüz elli gram otuz beş lira. Dardanel ton aç ye çeşitleri yüz elli gram altmış dokuz lira. Görseldeki cips çeşitleri kırk lira. Aysan çubuk salatalık turşusu altı yüz yetmiş gramlık doksan dokuz lira. Domestos klozet blok üçlü yetmiş dokuz lira. Yumoş Punch konsantre yumuşatıcı amber kokulu bin iki yüz mililitrelik altmış dokuz lira. Knorr kajun baharatlı patates çeşnisi altmış gramlık otuz beş lira. Knorr makarna sosu çeşitleri yirmi dokuz lira. Galle yüzde yüz nar ekşisi altmış dokuz lira. Çerezya susamlı fıstık yüz elli gramlık yirmi dokuz lira. Malatya Pazarı karışık kuru yemiş iki yüz gramlık otuz beş lira. Aqua Bambu üç katlı tuvalet kağıdı otuz ikili paket yüz altmış dokuz lira. Aqua Bambu üç katlı kağıt havlu on ikili paket yüz dokuz lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu elli metre kırk dokuz lira. Aqua Bambu pratik mendil çeşitleri iki yüz ellili paketler yirmi beş lira. Sırma limonata bir litre yirmi dokuz lira. Sırma, mango ve mürver çiçeği aromalı içecek iki yüz elli mililitre on iki lira. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olun.